Adıl baba, vidil baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. İntekali, intekali, peynir matik de kalite uygun fiyata. Adıl baba, vidil baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. İntekali, intekali, peynir matik de kalite uygun fiyata. Adıl baba, vidil baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynir matiye helvaya gel. İntekali, intekali, peynir matik de kalite uygun fiyata. Adıl baba, vidil baba, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Peynir matik kaliteler uygun fiyata.